Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi beş. Oksalik asit damlatma ikinci turunu yapıyorum. Bu arılara ikinci, otuz bir bir hafiften körük vurayım. Bir dakika. Bu arılara otuz bir e, Aralık'ta oksalik asit birinci turunu yaptım. E, iki Ocak'ta fondon vermiştim. Fondonu bitirmişler. E, bir buçuk kilogramlık fondondu bu. bir kilogram bu. Yarım da şu alttakiydi. Çok azıcık bir şey kalmış orada. Arada kalan. Onu bırakacağım öyle. Şimdi bugün oksalik asit ikinci tur uygulamasını yapıyorum. yirmi Ocak'ta. İlk turunu otuz bir Ocak'ta, otuz bir Aralık'ta yapmıştım. iki bin yirmi dördün. Otu-, hatta otuzda olabilir, tam hatırlamıyorum. otuz bir gibi geldi, kaldı aklımda ama şimdi ikinci tur uygulamayı yapıyorum arkadaşlar. iki Ocak'ta verdiğim fondonları da bitirmişler. Bazıları ufak ufak parçalar kalmış bazı arılarda. Birkaç tane yarım yarım kalmış, yarım kilo kadar bırakanlar var bir buçuk kilodan. Durumları böyle.